Merhabalar, ben Elif Özmenek Çarmıklı, akademisyenim ve çocuk kitapları yazarıyım. Elma Yayın Evi'nden çıkan kitabımın adı Mita ve Gizemli İnci. Bugün sizlere bu kitabı tanıtmak istiyorum. Ama öncesinde sizlere bir sorum var. Son zamanlarda denizlerdeki poşet balığı, pet şişe balığı, izmarit balığı, bunların sayısının ne kadar arttığını farkında mısınız? Yapılan araştırmalar gösteriyor ki iki bin elli yılına kadar bu hızda denizlere çöp atmaya devam edersek bu bahsettiğim ve belki de sizin gülerek karşıladığınız balıkların sayısının normal balıklardan daha fazla olacağını farkında mısınız? Bu şu demek oluyor. Biz büyükler olarak bu gezegeni paylaşma konusunda pek de iyi bir sınav veremiyoruz. O zaman tek çare çocuklardan yardım istemek. İşte Mita ve Gizemli İnci böyle bir hikaye. Mita bir deniz atı, en yakın arkadaşı da Pırıl bir deniz yıldızı. Bu ikilinin en sevdiği oyun ise hazine avcılığı. Derinlerden deniz kabukları, köpek balığı dişleri, kırılmış mercanlar ve renkli taşlar toplarlardı. Hatta bir keresinde çok iyi bir hazine avcısı olan Mita bir inci bile bulmuştu. Topladıklarını kayalıkların arasına götürürlerdi. Hazinelerini kimsenin bilmediği küçük bir delikte, istiridye kabuğundan bir sandıkta tutarlardı. Arkadaşları Mita ve Pırıl'ın kimseye göstermedikleri bu gizemli sandığı ve içinde neler olduğunu çok merak ederlerdi. İki kafadarsa ışık vurduğunda gökkuşağı renkleri yansıtan sandığın içindekileri bir sır gibi saklarlardı. Amaçları buldukları hazineyle bir araç yapmaktı. Bu araç onları daha önce hiç kimsenin gidemediği Atlantis'e götürecekti. Duyduklarına göre bir tsunami ile denizin derinliklerine gömülen bu şehirde dünyanın diğer hazinelerinden farklı bir hazine vardı. Altı kanatlı bir at heykelinin altında saklı olan bu hazineyi bulan hem denizde hem karada hem de havada yaşayabiliyordu. Bu Mita ve Pırıl için çok merak ettikleri karaya çıkabilmeleri demekti. Atlantis'e gitme fikri ikisini de çok heyecanlandırıyordu. Bu hayalle yaptıkları hazine avcılığını Mita da Pırıl da çok seviyordu. Saatlerce bir şey aramaktan yorgun düşseler bile eve gitmek istemezler, bir sonraki gün buluşmak için sabırsızlanırlardı. Günlerden bir gün Mita, Pırıl'ın yanına giderken denizin dibinde bir tepecik gördü. Biraz yaklaşınca burada bir hazine saklı olabileceğini keşfetti.
Heyecanla Pırıl'ın yanına giden Mita, "Hadi hazine avcısı kalk, buraya gelirken inanılmaz bir yer keşfettim" dedi. Pırıl merakla yerinden fırladı ve iki arkadaş hızla tepeciye doğru yol aldılar. Tepeciye ulaştıklarında Pırıl gözlerine inanamadı. Neler neler vardı. Bugüne dek hiç görmedikleri kadar renkli ve parlak kağıtlar, şeffaf ipler, şişeler ve daha bambaşka eşyalar. "Uf, burası bir harika" diye çığlık attı Pırıl. Mita da büyülenmişti. İkisi birden yerde duran mavi yuvarlak şeyleri toplamaya başladılar heyecanla. Bunlarla kim bilir neler yapabilirlerdi. Tam o sırada Mita, "Bu da ne?" diye fısıldadı Pırıl'ı dürtükleyerek. İkisi de oldukları yerde kala kalmışlardı. Plastik şişenin içinde inciye benzeyen bir şey vardı. Mita sevinçle haykırdı. "Yaşasın, bu çok büyük bir inci." Ee, peki neden müzenin içinde değil diye sordu Pırıl. Hmm, belki bu plastik şişe deniz korsanlarının hazine sandığıdır dedi Mita. Merakla şişeyi ters çevirdiler. İnciye benzeyen şeyi çıkartmaya çalıştılar ama bir türlü beceremediler. Bunun üzerine Mita şişeye girmeye karar verdi ama kolay olmayacaktı. Deniz korsanları büyük inciyi çok iyi saklamak için böyle yapmış olmalılar diye düşündü Mita. Dar şişenin ağzından ilk denemede geçemedi. İkinci denemede Pırıl'dan kendisini itmesini istedi. Üçüncü denemede ise Mita artık şişenin içinde incinin yanındaydı. Ama ama bu, bu inci değil, yapış yapış bir şey diye bağırdı. E hadi çık o zaman dedi şaşıran Pırıl. Ancak Mita kafasını kaldırıp dar deliği fark edince ben buradan nasıl çıkacağım diye feryat etti. Ne kadar uğraştıysalar da Mita şişeden çıkmayı başaramadı. Ve hikayenin devamını merak eden yedi dokuz yaş çocukları Mita ve Gizemli İnci'yi okuyabilirler. Sevgiyle, hoşça kalın.